Nazariyat İslam Felsefe Bilim Tarihi Araştırmaları Dergisi bizim geçmişi anlama, şimdiyi bilme, geleceği öngörmek için İslam temeddününe akli bir nazar etme eyleminin ve bu eylem için bir araya gelen bir muhitin adıdır.
Nazariyat Dergisi, İslam felsefesi, kelam, nazari tasavvuf ve bilim tarihi alanlarında yer verdiği özgün araştırma ürünleri, metin neşirleri ve kitap değerlendirmeleriyle uluslararası düzeyde yetkinliğini kanıtlamış bir dergidir.
Nazariyat benim nazarımda İslam coğrafyasının düşünsel birikimine yönelen dikkatli bir bakış, bir kavrayış çabasıdır.
Nazariyat, şimdiki düşünme etkinliğimize sıhhat kazandırmak üzere onu oluşturan katmanları kavrama ve muhasebe etme amacıyla yola çıktı aslında.
İki şeyi başarmaya çalışıyor. Birincisi Türkiye'deki birikimini dünyaya açmak. İkincisi de İslam düşünce tarihi, İslam bilim tarihiyle ilgili olan dünyada çeşitli mecralarda bulunan akademik kamuoyunu Türkiye ile ilgili hale getirmek.
Bugün dünyanın herhangi bir yerinde bir araştırmacı İslam düşüncesine dair bir makale yazdığında Nazariyat dergisini de bu makalesini gönderebileceği potansiyel dergiler arasında değerlendirmekte.
Ürettiği nitelikli yayınlarıyla makaleleri derslerde ve seminerlerde konu olan, üzerinde tartışmalar yapılan bir dergidir.
Bu haliyle Nazariyat, geçmişin birikimini bizlere sunarak geleceğe istikamet sağlayabilecek bir kaynak.
Nazariyat'taki her makale İslam felsefe ve bilim mirasını değerlendirirken aynı zamanda bu mirasa eklemlenen bir katkıdır.
Gittikçe niceliğin ve sıradanlığın egemen olduğu bir ortamda İslam felsefesi çalışmalarının nasıl kaliteli bir şekilde yapılabileceği konusunda bir örneklik temsil ediyor.
Nazariyat Dergisi, İslam felsefe ve bilim tarihi araştırmalar alanında tasarım ve yayın tarzıyla da hem Türkiye'de hem de dünyada araştırmacılara ve kuruluşlara örnek olmuştur.
Nazariyat henüz on yaşına gelmedi ama pek çok tecrübeyi ortaya çıkardı. Bunlardan birisi de alanlarında yetkin akademisyenlerle, hocalarla henüz akademisyenliğe yeni başlayan genç kuşağın uyum içerisinde çalışabilmesidir.
Nazariyat, genç akademisyenler için akademik bir yayının ve yayıncılığın nasıl olması gerektiğini, aynı zamanda bir arada çalışmanın ne demek olduğunu gösteren harika bir işbirliği örneğidir.
Nazariyat Dergisi, İslam felsefe ve bilim araştırmalarının muharrik gücü ve teşvik edici unsurudur.